Sevgili mini mini birler, çalışkan ikiler, sevgi pıtırcıklarım. Siz yavrularımın yanacıkları bu soğukta çatlamasın diye lafı kısa keseceğim. Biliyorsunuz çağımız teknoloji çağı. Biz de Rıdvan Kanat Lisesi olarak globalleşen dünyaya ayak uydurmak zorundayız. Bunun için okula kamera takip sistemi kurduruyorum şerefsizim.
Amir ya, amirim ya. Yüce Rabbim amirimi okula kamera takip sistemi kursun diye yaratmış. Maşallah ya, maşallah ya. <laughs>
Yani niye alkışlamıyorsunuz? Sevinmediniz galiba. Bana bakın, sevinmezseniz şarkı söylerim şerefsiz. Evet, görüyorum ki çok sevindiniz. Hiçbir sevgi, hiçbir sevinç, hiçbir mutluluk karşılıksız değildir.
Hocam, mutluluk bir tenis maçıdır diyebilir miyiz mesela?
Gelirse buraya gösteririm şimdi sana tenis maçını. Çatlak kiremit. Evet, bu kamera takip sistemi için çok değil. Kişi başına 30 milyoncuk gibi küçük bir meblağ düşmektedir.
İyi de hocam, o zaman okulumuz bir bizi gözetliyor evine dönmez mi?
Evet hocam, bu kameraların böyle zayıf gösterme gibi bir özelliği var mı? Hani Hülya Avşar'la Seda Sayan'a yapıyorlar ya. Biz de faydalanabilir miyiz?
Şimdiden söylüyorum. Televizyona çıkacaksak kız gibi makyaj yapmam ha.
Kesin be çatlak kiremitler. Okulun güvenliği için kuruyorum ben bu sistemi. Eşek belgeseli seyretmeye meraklı değilim herhalde. Konu kapanmıştır. Yarın herkes 30 milyon getirsin ya da sonsuza kadar kaydını sildirsin. Anlaşıldı mı? Dağılın şimdi. Dağılın!
Hadi bakalım erkek sınıflarınıza hadi bakalım. Hadi bakalım yürü yürü çabuk olun ya. Hadi bakalım yürü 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 yürü.
Yanlış anlamayın ama Sevda Hanımcığım, nur topu gibi bir çocuk istemek benim de hakkım, öyle değil mi? Bakın, bu boş çerçeveleri çocuklar için aldım. Onları da masamın boş olan yerlerine koyacağım.
Lütfen Amil Bey, burası bizim iş yerimiz. Bunları evde konuşalım.
Evimizde konuşalım ama muhterem validenizin yanında hiçbir şey konuşamıyoruz ki Sevda Hanımcığım.
Ama ne yapayım canım? Bu benim suçum değil ki. Sizin de kendi eviniz olsaydı.
Olacak efendim, olacak. Sizi saray gibi bir evde yaşatmak için para biriktiriyorum.
Ya, demek ki para biriktiriyorsunuz.
Yani para biriktirmeye başlayacağım diyecektim, ağzımdan öyle çıkıverdi.
Madem ağzınızdan çıkıverdi, cebinizden de çıkıversin. Yoksa biricik eşinizden para mı saklıyorsunuz?
Olur mu efendim? <laughs> Hiç öyle şey olur mu? Neler düşünüyorsunuz? Döner sermayede ilk dönen parayı hatıra olarak saklamıştım. Buyurun lütfen.
Çok teşekkür ederim. Aslında bu parayı borç olarak alırdım ama artık eşinizim. Borç olarak olmaz tabii.
Gayet tabii efendim, olur mu hiç öyle şey?